milletiyle Amerika milletiyle olduğuna emin bulunduğum muhabbet ve samimiyetin tabi menşeği hakkında birkaç söz söylemek isterim. Türk milleti tatlen demokrattır. Eğer bu hakikat şimdiye kadar medeni beşeriyet tarafından tamamıyla anlaşılmamış bulunuyorsa bunun sebeplerini muhterem sefirimiz Osmanlı İmparatorluğu'nun son işaret ederek çok güzel ayetler. Diğer taraftan Amerika milletinin kendini hissettiği dakikada sinadeti, ettiği demokrasi Amerikalılar bu mevhibe ile mümtaz bir millet olarak peşeriyet dünyasında artık mevcudiyet eylesin, büyük bir millet birliğini duyururuz. İşte bu noktadandır ki, Türk milleti, Amerika milleti hakkında derin ve kuvvetli bir muhabbet istedik. Yine de derim ki, bu müşahede millet arasında mevcut olan muhabbeti köpleştirecek yalnız bu kadarla kalmayacak. Belki tüm beşeriyeti birbirini sevmeye ve bu müşterek sevgiye mani olan nazi hurafelerini silmeye dünyayı bu Yahudi sahasına sokmayana mezar olacak. Bu <laughs> <Mühterem> Amerikanlar, ben size etmekle müdahil olduğum bir भूतानी गाय की बारे गायक है अमेरिका में लकी जिसकी लकी का सर अगर कि